Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda dünyanın en iyi atlarını incelemeye çalıştım. Videoyu beğenip kanala abone olup bana destek olabilirsiniz. Zaman kaybetmeden hemen videomuza geçelim.
bir. Arap atı. Arap atları dünyada en kolay tanınan at ırklarından biridir. En önemli atlar listemizde ilk sırada Arap atı yer alıyor. Orta Doğu'daki atların arkeolojik kanıtları da en eski ırklardan biridir. Bu dört bin beş yüz yıl öncesine dayanan modern Arapları andırıyor. Tarih boyunca Arap atları hem savaş hem de ticaret tarafından dünyaya yayıldı. Hız, arındırma, dayanıklılık ve güçlü kemik yapıları diğer ırkları geliştirmek için kullanıldı. Fiyatı yaklaşık yüz bin dolar. iki. Safkan atları. Yarış yetenekleri nedeniyle dünyanın her yerinde ünlü bir cins olup, bu söz aynı zamanda sıcakkanlı atları olarak da bilinirken öfkeli at olarak da kabul eden atlar için kullanılır. Bu cinsin özellikleri uzun boylu, ince ve atletik olması dünyanın en iyi at kategorisinde safkan at fiyatı yaklaşık doksan bin dolar. üç. Morgan. Morgan atı Amerika Birleşik Devletleri'nde geliştirilen en eski ırklardan biri. Olağanüstü özellikleri nedeniyle dünyanın en önemli atlarından biri olarak kabul edilir. Morgan atı bin dokuz yüz yetmiş dokuzlu yıllarda ağır iş atı olarak kullanılır. Kereste işlerinde kullanılır ve kütük çekme konusunda ağırlığının neredeyse iki katı olan rakiplerine rağmen yenilmezdi. dört. Çeyrek at. Amerikan çeyrek at, dünyadaki en ünlü at ırklarından biri olarak bilinir. Kısa mesafelerde depar atarken öne çıkmaktadır. İsmi diğer at ırklarının çeyrek mil geride bıraktığı için çeyrek at olarak adlandırıldı. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en popüler türdür. Hem yarış atı hem de rodeolarda at gösterilerinde ve çiftlik atı olarak iyi bilinir.
beş. Frisian. Frizya, Hollanda'nın illerinden biri. Dünyanın en pahalı at ırkı. Bu en pahalı at ırkı savaş atları olarak da bilinir. Çünkü
Bu cins çok güçlü olduğu için savaşçılar onları savaşlarda kullanırdı. altı. Benekli at. Amerikan benekli atları gücü nedeniyle dünyaca ünlü atlar arasında yer alır. Aynı zamanda dünyanın en pahalı at cinsi olarak da kabul edilir. yedi. Mustang. Mustangler genellikle vahşi atlar olarak anılırlar. Fakat bir zamanlar evcilleştirilmişlerdi. Orijinal Mustangler sömürgeci İspanyol atlarıydı. Herhangi bir renkte olabilirler. Günümüzün serbest dolaşan Mustang sürülerine yapılan genetik katkılar arasında Birleşik Krallık süvarinin kullandığı atları ve çeyrek mil türü ile karışımdan meydana geldi. sekiz. Appaloosa. Dünyadaki kıtlığı nedeniyle dünyanın en ünlü at ırklarından biri olarak kabul edilir.
Amerika'da yaşamakta olan benekli atlar olup günümüzde binicilik, avcılık, engel atlama ve alanındaki tüm branşlarda kullanılmakta. Farklı genetiğiyle pek çok insanın ilgi odağı olmuştur. Fiyatı yaklaşık üç bin dolardır.
dokuz. Shetland Midilli. Dünyanın en pahalı on atı listesinde Shetland adalarında anıfta bulunurken güzelliğinden dolayı küçük boyutu ile dünyanın en pahalı at ırkından biri olarak kabul edilmektedir. Bu tür cins yaklaşık iki bin dolar maliyete mevcuttur. on. Çingene atı. Britanya adalarında bulunan at türüdür. Aynı zamanda dünyanın en ünlü atlarındandır. Çingene atı olarak bilinse de Çingene koçunun bir diğer ismidir. İdeal bir yol arkadaşı oldukları için Çingene atı yaygın kullanımı geçmiş tarihlerden günümüze dünyanın en ünlü atları arasına giren bu tür aslında arabaları çok iyi çeker ve çingeneler onları bu sebeple yetiştirmişlerdir.